Arkadaşlar, bugün Adada Hayatta Kalmanın 3. bölümüyle sizlerleyim. En son yerden devam ediyoruz.
Evet.
Hadi Efe, sıra sende.
Redstone bloğu.
Ne yapıyorsun sen?
Ne?
Sezer baktı, ben saymam.
Kur o zaman bloğundan ben kazandım.
Defol.
Pardon ya. Unutmuştum.
Ne pardonu? Ben de diyorum bu çocuk neden şöyle şöyle yapıyor.
Ha,
Arkası dönük de yatanlar beyler. Evet arkadaşlar.
o kadar ya, video başladığım için öyle hareketler yapıyordum ya.
Osuruk böceği.
Ne dedi?
Videoya başlatıyordum ya, o yüzden öyle hareketler yapıyordum kardeşim.
Ya kardeşim arkanı dönüp yapabilirsin.
Ha, tabii canım, ben de ara. Bir dakika, bu video sen kamerayı önden yapıyordun değil mi? O yüzden ayarlara giriyordun.
Yo.
O şerefsiz.
Kim? Kim?
Sezer şey yapmıyor muydu? Ayarlara girip kamerayı önden yapıp arkaya bakmayı.
Yo öyle.
Tamam.
Neden ayarlar sesi geliyordu CNM?
O benden gelmiyordu oğlum.
Benden mi geliyor?
Hı hı.
Ben de duyuyordum herhalde.
Oğlum o benden gelmiyordu diyorum.
Sezer ben her şeyi duydum.
Kimden geliyor?
Yani yalan söyleme. Bir dakika, bir dakika. Sen kütüphaneyi nereden buldun Efe? He doğru doğru, tamam, ben vermiştim doğru.
Ne kütüphanesi?
Neyse. Senin 25 adet kim bloğunu veriyor.
Kardeşim siz Sezer'le aynı benziyorsunuz. Hani Sezer'in bir tane karakteri vardı ya.
O efsane olmadan önceki halim.
Onunla işte o çok benziyorsun.
Evet. Mustafa'nın kanalından görebilirsiniz.
Mustafa'nın kanalını da açıklamaya koy. Tamam mı Sezer?
Ne?
Mustafa'nın kanalını da açıklamaya koyuyoruz. Bir şey mi?
Koyarız.
Aa bir tane daha kalmış. Neyse koyalım. Bu yağmur da çok yağıyor. Benim adam büyüdükçe büyüyor Sezer.
Evet. Yağıyor. <laughs> Çok şiddetli yağıyor yağmur. <laughs> Yağmur çok şiddetliydi. Mustafa abimiz kesti. Sağ ol.
Maşallah ne şiddetli.
Şimdi güneş var.
Mustafa yeni bir şey yapıyor. Bakalım ne yapıyor. Bu ne oğlum?
Sezer ne yapıyorsun?
Hiç öyle sap gibi duruyoruz işte.
Sezer iki tane dürbünüm var. Sana veririm ama karşında bana ne verirsin?
Bir şeyim yok ki oğlum öyle. Çorbam var. Pancar çorbası.
Bende de var. Ha, bende pancar çorbası yok. Tavşan yemeği var.
Ekmek var bende, ekmek ekmek.
Mustafa Sezer'e dürbün verebilir miyim?
Ha, ne?
Sezer'e dürbün verebilir miyim?
Ver.
Ama şey yapmam lazım. Yanına gitmem lazım.
Hayır, o zaman olmaz.
Nasıl vereyim oğlum karşılıklı?
Tamam, verme o zaman.
Sezer yarışmada veririm.
Tamam.
Bak bu bir, bu da iki. Ver. Şu ikisi burada kalsın. Benim üç tane hız iksirim var. Sezer setlerim var mı?
Setim şey var. Bu ve bu var.
Bende de var.
<laughs>
Ama şey, üç tane botum var. İki tane de zırhım var. İki tane kılıç var mı?
Efe sakin.
Kılıç yok da tahta balta var.
Korktum oğlum. Bu ne? Altı açarsa boyluyorum böyle.
Arkadaşlar, oyun ya oyunun adı yanlış kelime.
Altı.
Ben bir hikaye kuracağım. Bir tiyatro metni söyleyeceğim. Ama bu kelimelerden biri geçerse o şey kapıdan uzak durun. Eğer uzak durmazsanız birkaç saniye içinde o kapı açılır ve aşağı düşersiniz.
<laughs> Evet.
Hazır mısınız? Başlıyorum.
Tamam.
Hazırız.
Ben gideceğim hatta.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kabul zaman içinde.
Olur.
Bir gün bir çocuk gezmeye çıkarmış. Gezmeye çıkacakken karşısına bir çocuk...
Aa, ya Sezer orayı niye açıyorsun?
Oğlum bir şey açmıyorum.
Ya ben açtım, bir dakika, anlamadın oyunu galiba.
Allah Allah.
Efe, bakmaya vaktin yok senin. Kapılar açılmaya başlıyor.
Ya Mustafa bakınıyordum bir baktım yerdeyim.
En baştan bir varmış bir yokmuş.
Sezer yaptı.
Uzaklardaki ormanlarda çok tehlikeli hayvanlar yaşarmış. Fakat bunu fark eden kral hemen zindana çıkarmak için bazı askerler çağırır.
Ne yapalım? İçim bütün
Ardından askerler yanlarında birkaç elmas ile gelir. Elması ceplerinden çıkarmak için uğraşırlar. Fakat bir çocuk gelir. Bu çocuk ne olduğunu anlayamaz.
Bu köye bak.
Çocuk paraları bulmak için ormana doğru yola çıkar. Onun parasıydı çünkü. Ardından bir çocuk görür. Fakat bu çocuğun kim olduğunu bilemez ve sen de kimsin falan der.
Şekerim.
Tabii buna şaşırır diğer çocuk. O da nasılsın, ne haber falan diye takılır böyle.
Sezer sağ.
O diğer çocuk da bunu fark eder ve kraldan kralın kaybolan elmas ve parasını bulmak için yola çıkar.
Yuh.
Ardından çocuk yerde bir telefon bulur. Telefon kimin aradığını falan bilmiyordu. Cebinden mi çıkmıştı belli de değildi. Ardından bir para sesi çıkmaya başladı. Üstüne bir de elmas. Çocuk şaşırdı tabii ki. Ne yapacağını şaşırdı. Kalbi hızla atmaya başladı. Sakinliğini korudu. Diğer çocuk olmaz, dikkat et falan demeye başladı. Tabii diğer çocuk aldırmadı. Susmasını çok istedi ama fakat bunu beceremedi. Para, elmas, kral ne varsa hepsi yavaş yavaş gitmeye başladı. Çocuk ne uğradığına şaşırdı. Akşam vakti elmaslar bulundu.
Kırıldı.
Paralar bulunamadı. Kral buna sinirlendi. Ama sonra her şey bir anda yok olmaya başladı. Uzaklıklar, kalpler, kalp, kalp, kalp hızla atmaya başladı.
Kafanı çek göremiyorum.
Sakinlik, suskunluk, suskunluk kayboldu. Suskunluk nerede?
Konuşalım.
Suskunluğu tabii bulamadı. Sakinliğini asla koruyamadı. Kaldı yalnız başına. Bir anda gökten para yağmaya başladı ve hepsi kayboldu.
Sezer burada kal. Bakayım.
Çocuk ne haber deyip oradan uzaklaştı.
Ay.
Kalemi cebinde değildi. Telefonun ne?
Hayır.
Ay pardon güzel.
Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun?
Özür dilerim.
Mustafa hikaye çok güzel ha, beğendim.
Niye vuruyorsun?
Çocuk ne yapacağını şaşırdı. Ne haberden başka bir şey bulamıyordu.
Sezer kafanı çek göremiyorum.
Telefonu kırıldı. Çocuk aslında kurtulmuştu. Oyunu kazanmıştı.
Sen de hallet.
Her zaman cebine kontrol ederdi. Çünkü olmayacağını Efe kazandı. Dı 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 dı.
<laughs>
Sezer. Niye? Düşüşü çok komikti oğlum.
<laughs>
Sezer niye böyle şey yaptın?
Senin kazanmanı istedim.
Tabii efendim.
Allah Allah. Mustafa hediye var mı?
Ne?
Hediye.
Ha hediye.
Abi.
Oğlum ben kaç zamandır hediye vermedim.
Bloklarım eksilmiş.
Daha bunlardan var ama ben.
Yedekte de kalsın.
<sighs>
Yedekte dursun. Bir tane kılıcım var oğlum.
Lanet olsun.
Sezer kazanmaya bak. Video senin.
Lan! Ya oğlum. Anasını.
Ben denize düştü. Ben denize düştüm diye bana toprağımı kırmıştın.
Ben kırarım. Kaç tane kıracağız?
Hayır kıracağım. Bir dakika, kim denize düştü?
Kaç tane kıracağız?
Sezer.
Çok mu?
Bir tane. Bir, bir. Bir.
Pardon. Heh. 1, 2, 3, 4, 5,
Bazı yerlerde haklı olmamız lazım.
7. Motorcu haklı. <laughs>
<laughs> Yemek yeme. Kalsın hepsi.
Allah'ım. Lan hayır. Heh.
Hayır, parkur olmasın bu lütfen.
Şöyle.
Parkur değil.
Şunu da koyalım.
Parkur değil ya.
Bence kırar kırar kullanırım.
Hayır. Çok kötü şey bu. Koşacaksın bir de düşersen.
Ne yapacağız?
Allah. Görmüyor musun oğlum, dürbünle bak.
Ha, dürbünüm vardı benim, doğru. Heh. Neymiş?
Ben verdim.
Aha. Parkur çitlerin üstünden yürüyeceğiz. Biz şey miyiz? Ne diyorlardı o iplerin üstünde yürüyenlere?
Peki.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaş sadece o değil.
Ne?
Oğlum zaten biz düz yolda zor yürüyoruz ya.
Oğlum bana doğru geliyor. Abo. Bunlar çok zor. Sezer eğile eğile gideriz.
Biz düz yolda zor yürüyoruz oğlum.
Eğile eğile. Aynen. Eğile eğile gidin bakalım ne oluyor. Neyse anlatacağım zaten oyunu.
Mustafa sen niye barışçı moddasın? Biz şu an açlığımız falan hiç gitmiyor. Barışçı moddan çıkarırsan sevinirim oğlum. Çünkü aldığımız yemekler bir faydası yok.
Bugün kalacaksın mı?
Işığı ne? Evet sen de kal.
Kalmayayım oğlum. Boş ver. Ben yaşım.
Evet.
Evet. Allah'a gidiyordum.
Oyunun amacı
Aha.
gizem hayaleti. Her taraftan çıkar size vurur.
Evet.
Dikkat edin.
Ne?
Başlayalım mı?
Ama şu dinleyin beni.
Evet.
Burada bak yürüyeceğiniz yerde bir hayalet var. İkide bir yanlış şeyleri yapıyor.
Hayır.
Blok kırıyor ya da gizliden size vurabiliyor. Eğer
O hayalet
Orada
mesela blok
Mustafa'ymış.
dışarıdayım.
kıracağı yerde siz varsanız yani ölürsünüz işte anlarsınız.
Daha
O hayalet de
Hayal.
vurursa ben dışarıdayım.
Mustafa'ymış.
Düşen elenir.
Hadi başlayalım. Hadi başlıyoruz.
Bir dakika bekle. Hayır bir dakika.
Evet.
Ne yapalım?
Hayır ya. <laughs> Hadi başlayak. Aha hayalet oldu adam.
Hayır hayır.
Dayın.
Adam hayalet oldu koç.
Ya oğlum ben de oyun donuyor biliyor musun?
Ben de donuyor ama yapacak bir şey yok.
Gitme.
Hadi hayalet burayı niye kırıyorsun? Ayıp günah.
Atlasana sizi.
Oh.
Ee,
Ah!
Düştün mü Efe?
Korktum.
Efe, Sezer seninkisi devam edecek.
Ya ben kazandım işte. Allah'ım yarabbim.
Yapmışık.
Kazandım değil mi?
Hayır kazanmadın, devam ediyorum mal mısın?
Hı.
Sezer düşersen benim gibi köyde aşağıdayım. Sana burada şey tutuyorum. Gel gel.
Lan bak. Kazandım.
Sana bitirdim mi? Ne ara bitirdim?
Abi şu Sezer
Ne? Hayalet kardeşim.
ne yapıyorsun?
Oh. Çok teşekkür ederim hayalet kardeşim benim. Mümin kardeşim.
Sezer bana bir şey versene. Sezer bana da versene.
Sana gel bir şey vereceğim sana gel. <laughs>
Ne vereceksin? Sana o kadar dürbün verdik ya.
Tamam gel.
Ne vereceksin?
Bir şey gel gel. Nasıl geleceksin?
Bana kaskı ver. Sen bana kaskı ver, ben de sana kaskı ver.
Bak al.
Atma lan şimdi. Lan şimdi de.
<laughs> Lan battı. Batacağını hiç düşünmemiştim.
Ne attın sen?
Göğüslük.
Ne gözlüğü?
Normal zırh oğlum.
Ney?
Normal zırh zırh.
Ne zırhı işte ona gerek.
Normal zırh. Zincir.
Zincir zırh mı? Oo. Sezer ne zırhı?
Ne? Ne haber Efe?
Ne zırhı? Nereye gidiyor? Sezer ne zırhı bak söyle.
Efe bak sana vereceğim diye zırhımı feda ettim. Bak bu kaldı bir tek elimde.
Lan ne zırhı diyorum Allah'ım.
Bak işte attım yere bak.
Ya ondan bende de var oğlum. Full ondan var bende.
O zaman beni başka yere
Ya Mustafa bana ondan vermedin. Ayrımcılık oğlum. Bana gidip aynı şeyleri veriyor Mustafa. Buna, bana ne verdi biliyor musun? Buna bak.
bakayım. Elinde mi?
Dur lan.
<laughs>
Bana gidip bunu veriyor. Sizlere gidip çok güzel şeyler veriyor.
O kadar şey yaptık, incecik yerlerden yürüdük ya.
Irkçılık yap. Ya ben de o kadar bir şey bildik.
Sen küçük bir bloktan zıplayamadın. Yazıklar olsun sana.
Lan zıplamak değil. Atlayacaktım. Bir baktım altımı kırdı.
<laughs>
Bak ırkçılık. Beni duyuyor mu? Tuvalette bile sesim yankılan.
Bu kadar çok videoyu ben nasıl yetiştireceğim? Lanet olsun.
Sezer. Sezer burada. Mustafa'nın sesi gitti.
Sen mi kapattın?
Hayır.
Yalan söyleme.
Onu demiyorum. Sezer Mustafa dedi ki tuvalete gideceğim çıkacağım dedi ya.
Ha. <laughs>
Video sesi gitti.
Aha geldi Mustafa.
Erdem Sezer nereden bildi?
Benim 6. hislerim kuvvetlidir.
Tamam ya.
Ya sana lan.
Ona neden demir veriyorsun bana zincir veriyorsun?
Efe her oyunda gelişiyor Efe'ciğim.
<laughs>
Bana hep aynı şeyleri veriyor. Ben de onlardan bir sürü var. Ben ne yapayım?
Efe sana bir şey vereceğim. Ama şimdi değil.
Evet. Bakayım elini al.
Şimdi değil. Elime almayacağım daha. Şimdi değil.
Ya gider çorba verirsin sen.
Yok çorba vermem, çorbadan daha iyi bir şey.
Ne vereceksin? Zırh mı vereceksin?
Görürsün.
Ben de sana su vereyim. <laughs> Etkisi yok.
Mustafa sıradaki oyunumuz ne Mustafa, sıradaki oyunumuz ne?
Sıradaki oyunumuz dans gösterisi.
Ya Mustafa tam atlayacaktım.
Hayır, dans edeceğiz.
Tam atlayacaktım. Baktım altımı kırdı.
<laughs>
Ya Efe normalde ben başka yeri kıracaktım. Senin bir arkanı şey kıracaktım. Oraya denk gelmiş.
Bekle ya ben de danslarımı düzelteyim.
Abi şaka mısın ya Erko?
Yalnız dans edeceksiniz. Etmezseniz tüm oyun sizi bozar.
Dans mı edeceğiz? Dans benim işim.
Sen ciddisin.
Efe dans edemezsen aşağı boylarsın suyu.
Sen de boyayacağım.
Benim biraz zor.
Baba telefon.
Baba telefon olmaz senin beynini. Baba telefon olmaz senin. <laughs> Şaka şaka şimdi çarp.
Baba telefon.
Şey Arapça şarkı değil değil mi o?
Ne?
Kur'an falan.
Hadi Mustafa artık.
Ya. Sanki çok kolay ama.
Allah Allah.
Ya Mustafa küfür etmesene.
Ya küfür etmedim şey. Ben şey küfür değil ama şey AMK yani ama senin şu ama merak
Tamam burada sesin yere gitti. Yani dedin ya sıçmaya gideceğim.
ne?
<laughs> Bokum geldi sıçmaya gideceğim dedin ya.
Hayır onun anlamı kötü bir şey değil. Amacım merak konusu olmak demek ama şey anlamı.
Parçalarını ayırmak
Allah Allah.
Evet.
dansına bak. Mustafa Sezer parçalarını ayırmak dansına bak. Ben bunu almak istiyorum. Çok güzel. Ağlıyor lan.
Efe
He.
sana çok güzel bir şey hediye edeceğim bak.
Bakalım.
Bunlar.
Ne?
Bak çok güzeller. Binersin artık, sürersin. Piyasa yaparsın. Bak bunlar görüyor musun?
Kafamı tüküreyim.
Bunlarla çok güzel piyasa yapılır.
Video almasaydı güzel bir şey söylerdim sana.
Şaka yaptım şaka. Sana çok güzel bir şey vereceğim ama gözlerine inanamayacaksın. Hatta gözlerin kör olacak.
Bana ancak ne verecek biliyor musun? Çabuğa asılı havuç.
<laughs> Hayır hayır. Sen domuz musun oğlum? Musun sen? Sen domuz musun?
Adam <laughs> domuz musun diye kendisi çıkartıyor.
<laughs>
Dans etmek nasıl?
Dans etmem gerekiyor oğlum.
Dans. Dans etmen gerekiyor oğlum. Efe eğer o çizgiyi aşarsa.
Oraya geçeyim ben bari.
Yok be.
Amacınızı söylüyorum. Dinleyin beni veletler.
Dinliyoruz.
Ha.
Şimdi elimde sarı bir blok var.
Ne oluyor oğlum? Dans et.
Bu sarı blok sizin hangi adımlarla ilerleyeceğinizi gösteriyor. Mesela atıyorum 100 böyle. Siz de aynısını yapacaksınız. Yapamayan ölür. Hatta ilk başta Sezer ve böyle gidecek.
Adı adı.
Mesela atıyorum Efe sen ilk adımını şöyle başlayacaksın. Mesela şu şekil. Sonra bu kapanacak.
Ben mesela böyle mi yapacağım? Mustafa göstereyim mi?
Göster.
Böyle mi yapacağım?
Aynen. Eğer yanlış blok seçersen götünü severim. Şaka şaka.
<laughs>
<laughs> Bu sefer hep Efe'den başladık. Bu sefer Sezer Selen'de. Hatta bir dakika ama ilk önce hepiniz buraya bakacaksınız. Tamam mı?
Bakıyorum.
Yarışmaya hoş geldiniz sizi küçük veletler. Burada
Hoş bulduk.
Dürbünden bak.
gördüğünüz kadarıyla.
Mustafa gözükmüyor. Dürbünden bak.
Dın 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 dın.
Sezer bu tarafa geç.
Hayır geçme. Sen geç.
Evet, başlayın bakalım sizi küçük veletler.
Ben mi başlıyorum?
Evet.
Hadi atlıyorum o zaman.
Hayır mal bir dakika. Yaptığımı gördün mü?
Evet evet.
O şekil ilerleyeceksin.
Tamam. Basıyorum.
Cahil öyle değil. Ya bak tekrar.
Nereye yaptıysa oraya geçeceğim. Mesela buraya mı yaptı? Buradan ilerleyeceksin. Değil mi Mustafa?
Evet.
Hadi.
Hadi lan geç buraya. Geç buraya.
Şimdi şöyle yaptım.
Buraya geç.
Bak buradan 1, 2, 3 bu kadar da. Evet.
Dans et, dans et, dans et, dans et. Kırılıyor, dans et, dans et, dans et, dans et, dans et, dans et.
Dans mı?
3 kırılacak.
Ay dans ettim.
2.
Dans ettim. Dans ettim.
Tamam.
Dans ettim.
Efes, Efes sıra sende.
Heh.
Dans ediyorum. Bak dans etmem. Dans etmem gerekiyor.
Dın den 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 den.
Dans ediyorum. Dans, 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 dans. Dans, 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 dans.
Sıra.
Oh yeah, oh yeah.
Sende sıra çocuk.
Bende mi?
Öyle değil miydi?
Efe'de Efe'de. Dın dın dı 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 dı.
Böyle değil mi?
Sezer sende.
Nasıl diyorum valla.
Na, na, na. Şemsettin. Bin arabaya Şemsettin. Ne olur mu?
Senin kafasından gözükmüyor ki bir şey.
Bir.
Hı,
Zaten ben buradayım. 1, 2.
Koca kafası.
hı, hı,
Karpuz kafa.
Buradayım. 1, 2, 3, 4 işte.
<laughs>
Böyle mi?
dın. Evet. Dın dın. Efe sende.
Bakalım.
Bir dakika. Neredesin sen?
İkinci blok.
Dans etmem. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor.
Tamam ilerleme.
Bilmedim.
Başla.
1, 2, 3. Burası. Sezer'in yeri.
Vallahi yan yanayız.
Sezer sende.
Kafanı çek. Kafanı çek Efe. Efe kafanı çeker misin? Efe çek kafanı. Efe
Bu pisliği.
Dın dın dın.
kafanı çeker misin?
3, 2, 1, 0.
Sezer yerinden ayrıldın.
Ya oğlum sen yapsana tekrar ya.
Mustafa yerinden ayrıldın.
Yapmayacağım. Ya yaparsın ya da ölürsün.
Böyleydi. Böyleydi. Bir daha vardı.
Oha dedi. Sezer ilerle salla.
Böyleydi. Böyleydi.
Dans et, dans et, dans et. Ne yapıyorsun amına koy?
Dans ettim, dans ettim, dans etmem gerekiyor oğlum. Dans ettim.
Hayır salak, kaç blok gitti bu? Bir, 5 blok gitti.
Yo bekle. Öldüm mü? Lan!
Sezer.
Den den den. Efe bir dakika. Efe bir dakika.
Evet.
Şerefsiz Efe.
Efe şeref.
Lan Yunuslarla oyun oynuyorum ben burada.
Efe bir dakika.
Ne diyorsun? Ben de atarıyorum.
Hmm.
Lan Mustafa dur. Dur. Vurma vurma gideceğim aşağı. Sen de gideceksin aşağı.
Efe sen orada kal. Biz biraz Sezer'le oynayalım.
Çıkaralım.
Sezer. Ölüm vakti.
Ne ölümü? Ölüm ben
Oha Sezer kaybolmuş.
<laughs> Sezer denize düştü ya.
sularda yaşıyorum ben.
Denizde yaşıyor.
Aaaa!
Arkadaşlar, neyse arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay bay.